Merhaba Turkey Gaming.com takipçileri. Bugün odamdaki 5 ilginç eşyanın artık 8. bölümüne geçtik ve bu bölüm, yani 8. bölümden sonrası artık arkadaşlar facecam'li olacak. Yani böyle daha değişik olacak. Artık böyle yapmaya karar verdik. Birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Birincisi bu. Arkadaşlar bunu Yunanistan gemisi, yani Yunanistan'a giderken gemide işte vermişlerdi. Bu yani gemiye girişimizi falan sağlıyordu. Kabinlerimiz falan yazıyor. 19 Temmuz'da gitmişim arkadaşlar. Arkadaşlar ikincisi taş çıktı adamdan. Nereden çıktı bu ya? At gitsin. Üçüncüsü arkadaşlar bu açılmamış kutu. Tamam. Açılmamış uç kutusu. Üçüncüsü arkadaşlar anahtar. Bu benim oyuncak kumbaramın anahtarı. 4 oldu ve beşincisi ise arkadaşlar mikrofon takımı. Bu böyle mikrofon arkadaşlar, bunun amfisi de var. Gitara falan bağlanıyor. Şurada görüyorsunuz şu an. Hoppala ve ne yapalım arkadaşlar? Buna bakınız. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.